Şimdi Lerzancığım sıra geldi daha tatsız kısmına.
Ağla.
Evet.
Çünkü biz cuma günleri bir pota yapıyoruz. En düşük puanlı yarışmacılarımız potada oluyorlar.
Eyvah.
Ve maalesef birisine veda ediyoruz. Çünkü pazartesi yeni bir yarışmacımıza şans tanıyacağız. Kendisini burada göstermesi için. Sırayla söyleyeceğim isimleri podyuma davet ediyorum. Ayşegül, Ceren ve son olarak Sabiha. Burası en tatsız kısmı aslında programın. Burayı hep Kemal yapıyordu.
Biri gidiyor değil mi?
Şimdi ilk defa bu görev bana düştü. Çok da hoşuma giden bir an değil aslında. Çünkü kızların hepsine çok alışıyoruz, çok seviyoruz. Ve hepsine tek tek soracağım şimdi. Ayşegül neden potadasın?
İlk 2-3 gün çok kötü geldim. Potanın da ucunda olduğumu biliyordum zaten. Ama son 2 gün iyiydim. Motivemi düşürmedim. Ben burada kalmaya geldim. Yani gitmek istemiyorum. Kendimi göstermek istiyorum. Bu kadar.
Ceren, hiç kolyen yok. Ve şu an potadasın.
Ben ne yaptım anlam veremiyorum gerçekten. Hani ben normal hayatımda böyle giyinen bir insan değilim. Hani bu hafta gelme olasılığını söylüyorum. Ve gerçekten saçmaladım. Bilmiyorum, herkesin hakkında hayırlısı, konuşmak da istemiyorum şu an. Şu durumda hiç memnun değilim çünkü.
Sabiha, sana ne oluyor Sabiha?
Ah ben de bilsem bir Seray Hanım. Gerçekten ne oluyor ben de anlamıyorum yani. Bir gerçekten böyle çıktığım zaman tam çıkıyorum, düştüğüm zaman da tam düşüyorum. Uzun zamandır da buraya çıkmamıştım. Yani şu an burada olmak beni aşırı derecede rahatsız ediyor. Yani 5 kolyenin üstünde kötü oldu bu.
5 kolyelisin ve bu haftada 6.
Ki iddiadaydım.
Kolyeyi alma iddiasındaydın. Neden potadasın?
Yani neden potadayım? Bu hafta iyi giyinemedim. Sürekli yanlış yani güzel parçalar seçip yanlış kombinledim. Yanlış kombinlerim sonucunda buradayım ve ben biraz hırsımın kurbanı oluyorum galiba. Çünkü yenilgiyi kabul edebilen bir insan değilim karakter gereği. Yenilmemek için de daha çok hırslanıyorum ve o hırs beni işte farklı yönlere buraya getiriyor ne yazık ki.
Ayşegül, bir hafta daha bizimlesin, yerine geçebilirsin.
İki iddialı yarışmacımız potada ve birisine veda edeceğiz. Çok üzülerek veda edeceğiz.
Ceren.
İkisi de bu hafta iddiaya girmişlerdi.
Bye bye.
Ceren sen Bahar'la iddiaya girdin. Sabiha sen de Rabia ve Özde ile iddiaya girdin. Ve iddiaya girmenize rağmen şu an ikiniz potadasınız. İddiaya girmemiş yarışmacılarımız yerlerinde oturuyorlar. Ceren,
Ceren.
yerine geçebilirsin. Bir hafta daha bizimlesin.
Yapacak bir şey yok.
Maalesef şaka değil. Baştan beri bizimle olan yarışmacılarımızdan 5 kolyeli Sabiha'ya bugün veda ediyoruz.
Gel.
Çok üzülüyorum Sabiha.
Ben de.
Seni seviyoruz biliyorsun.
Ben de sizi seviyorum. Her şey için teşekkür ederim. Bana çok emek kattınız. Ben zaten hep söylüyordum. Buraya geldim. Kendimi buldum. Yeniden kendime geldim. Çünkü çok zor zamanlar geçirdim. Burada atlattım her şeyi. İyi geldi bana. Buraya kadarmış. Yapabileceğim demek ki bu kadarmış. Bulanık görüyorum şu an sizi.
Arkadaşınızla vedalaşabilirsiniz. Vedalaşmak isteyenler.
Gerçekten gidiyor musun?
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın. Yarışı bırakmayın.
Sabiha 25 haftadır aynı evin içinde oldum. Sabah 7'den neredeyse akşamlara kadar beraber vakit geçirdiğim bir insandı ve son zamanlarda özellikle ona karşı ısınmaya başlamıştım. Ve ben birini sevdiğimde tam seven bir insanım. Bu evde vedaları hiç sevmiyorum. Sürekli ağlamak istemiyorum. Ama belki de son iyi anlaşacağım insan bugün gitti. Hiçbir şekilde gitmesini istemezdim. Bir haftalık hata bana belki de arkadaşımı kaybettirdi. Onu bu evde çok özleyeceğim. Duruşu olan bir insandı. Gerçekten her zaman tavrını ortaya koyuyordu. Hiçbir zaman yanlış şeyler yapmadı, söylemedi. Her zaman doğruları söylerdi. Buradan ona şunu söylemek istiyorum. Gidişini gerçekten hiçbir şekilde aratmayacağım. Kendisine çok dikkat etsin. Beni aramayı da unutmasın.
Sabiha gittiği için Rabia'ya daha da büyük bir iddiada bulunacağım ve gerçekten tüm bütçesini alacağım Rabia'nın. Çünkü bu evde Sabiha'dan önce gitmesi gereken kişi bence Sabiha değil Rabia'ydı. En azından giyinebilen, bunun için çabalayabilen biriydi. Rabia hiçbir şekilde giyinemiyor. Bugün de zaten bunu ispatladı. Umarım bundan sonraki haftalarda onu uğurlarız.
Çok iyi bir bağırcandan olmuştu.
Seni de yerine alalım. Sabiha'cığım, sen 6 aydır bizimle olan bir yarışmacısın. Seni sevenlere, takipçilerine son bir şey söylemek ister misin gitmeden önce?
Şu an cümle kuramayacağım Seray Hanım maalesef. İyi hissetmiyorum kendimi.
O halde seni alkışlarla uğurluyoruz Sabiha'cığım. Yolun açık olsun.
Siz de hoşçakalın, kendinize iyi bakın. 25 haftadır bu yarışmadayım. İyi bir yol kat ettim. Kendime iyi gelen her şeyi burada buldum. Kendimi çok geliştirdim. Ama artık buranın sonuna geldim. Hayatta her şeyin bir başlangıcı bir de sonu var. Ama her sonunda bir başlangıç olduğunu çok iyi biliyorum. Bu zamana kadar buradaydım ve hiçbir zaman ne duruşumdan ne karakterimden ödün vermedim. Hep olduğum gibi oldum. Bu hafta da kötü geldim ve gidiyorum. Rabia pes etme. Saçmalama. Duruşunu her zaman koru. Senin burada kalabilmek için hiç kimseye ihtiyacın yok. Bir arkadaşlık kurmana da ihtiyacın yok. Dik bir şekilde ol ve herkese tek başına mücadele et. Benim yokluğumu onlara arattırma. Yerimi artık sana devrediyorum. Benden sonra artık sen onların hakkından gelirsin umarım. Geri kalan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Benim için buraya kadarmış. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Sabiha aramızdan ayrıldığı için üzgünüm. Birkaç noktada aynı karakterlere sahiptik. Dobraydı, sinirliydi, gergindi benim gibi. Üzgünüm çünkü Sabiha'dan önce gitmesi gerekenler vardı bu evde. Sadece bir haftanın kurbanı olduğu için gerçekten boğazım düğümlendi. Umarım çocuğuyla, ailesiyle çok mutlu bir hayat geçirir.
İşte bu eleme halleri
Yarışmalarında
Evet, maalesef çok kötü oluyor.
maalesef üzüyor bizi.
yani kimle kavgalı bile olsa onlar bile çok üzüldüler.
Çok da iyi yarışmacılarımızdandı. Ama bu hafta gerçekten kötü kombinlerle geldi.
Çok, çok. 6 aydır bizle beraberdi ve bugün veda ettik.
Yarışma kuralı olarak
Finale
Aynen.
birinin gitmesi gerekiyordu.
gidebilirdi yani gidebilecek yarışmacılardandı ama bu hafta ne oldu bilmiyorum.
Evet.
Çok da üzgünüz.
Evet, maalesef bu sezonun başından beri hem favori yarışmacılarından biriydi Sabiha. Bugün buruk bir vedaydı. Benim için de bu sezon en tatsız sonuçlanan programlardan biri oldu. Umarım bundan sonraki hayatında tüm güzellikler seni bulur Sabiha'cığım. Seni çok özleyeceğiz.
Şimdiden mutlu bir hafta sonu diliyorum. Ve tabii ki bugün programımıza benim canım dostum, arkadaşım beni kırmayıp geldiği için ve gerçekten kendi çekiminden saatlerdir çekim yapıyor ve de bugünümüzü bu kadar keyifli kıldığın için sen benim kutu bebeğimsin, sen benim gerçek dostumsun. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Hayat boyu zaten biz hep beraberiz Allah sağlık verdiği sürece. İyi ki o anacığın seni doğurmuş. Resmen seni bana doğurmuş kız.
Ay seni yerim.
Seni çok seviyorum. Bir tanem.
Ben de seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman ben tüm ekibe çok teşekkür ediyorum.
Tüm ekibimiz adına.
Sen benim kalbi en güzelimsin. Ben her şey için sana çok teşekkür ediyorum.
Canımsın. Hii, kıyamam.
Aşkım, hem güzelliğin hem sesin hem programcılığınla gerçekten bizi onore ettin.
Dünya güzelim, Seray'ım, güzel gözlüm.
Çok teşekkür ediyorum.
Canım benim, güzel gözlüm. Sana çok teşekkür ediyorum. Kralımız Uğurkan abicim, seni o kadar seviyorum ki başımın tacısın.
Ben de seni. İyi ki buradasın. Hep gel.
Canımsınız, hep kalbimdesiniz.
Hep gel.
Ekip muhteşem kızlar, size de çok başarılı bir hafta diliyorum İnşallah. Ben çok mutlu oldum beni davet ettiğiniz için. Her zaman bütün ekibe sonsuz sevgiler. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
O halde
Hoşça kalın.
hoşça kalın kendinize.
Bir dakika, ben üç muhteşem kadının yanında hoşça kalın demek istiyorum.
Gel bir tane.
Gel
Gel bir tane.
Evet, gel.
aşkım gel.
Hep
Gel
Gel.
beraber
yanımıza gel.
Gel.
hoşça kalın
Üç
Gel.
diyelim.
muhteşem kadının
Gel. Bir
Sensin muhteşem.
yanında.
tanemiz bizim gel. Hı.
Nasıl da asildir, hemen düğmesini yükler canım benim.
Çok öyledir bir tanem o benim.
Efendim, Türkiye'nin üç muhteşem kadını diyorum. Doğru mu?
Ay canım.
Doğru. Hoşça kalın efendim.